Sabah, Şebnem Bursalı. Acımızı paylaşarak iyileşeceğiz. Yaşamın kaçınılmaz olabilen acılarında anlam bulabilmek ve acıdan anlam çıkarabilmek, her geçen gün birbirlerine yabancılaşan insan türü için öğrenme yönünde bir fırsat olarak düşünülebilir. Tanımadığımız insanlar için hissedebilmek bizi onlara yakınlaştırır. Dünyamız ancak tanımadığımız insanlara da açıldığında büyür ve anlam kazanır. Yaşanan bu felaketin oluşturduğu bütün olumsuz sonuçlara rağmen birbirimize şefkat ve sevgiyle bağlanabilmek ve yabancılaşma hastalığını geride bırakabilmek yönünde bir fırsat olabilmesini umuyorum. Deprem sonrası ortaya çıkan psikolojik tepkileri anlamak ve kendi kendine yardım etme yöntemleri üzerine kitap yazmış bir uzman psikiyatrist, Profesör Doktor Mehmet Zihni Sungur. Ve yukarıdaki sözler kendisine ait. Kendisi de henüz bir pratisyen hekimken ilk görev yeri Erzincan'da yaşamış ilk deprem deneyimini. Psikiyatri alanında yeni doçentken bin dokuz yüz doksan ikide altı nokta sekiz şiddetindeki yine Erzincan'daki deprem sonrası Erzincan'a giderek depremzedelerin ruhsal yaralarının iyileşmesi adına gayret etmiş. O dönem AFAD, AKUT gibi kurum ve dernekler olmadığı için herkes gönüllü görev yapmış. Daha sonra doksan dokuz Gölcük depremi yaşandığında ölü bedenlerin ve beden parçalarının getirilip ait olduğu bedene yerleştirme işleminin yapıldığı İzmit Buz Pateni pistinde gönüllü görev almış. Ağır travma yaşayan insanlara yardımcı olmuş. Gelin Profesör Sungur'un tecrübelerini dinleyelim. Deprem sonrası hangi tepkiyi verirsek verelim, anormal olanın tepkimiz değil, yaşanan deneyim olduğunu kabul etmeliyiz. Hiçbir tepki vermemek daha anormaldir yani. Felaket sonrası insanlara verilen sosyal destek çok önemlidir. Çünkü sosyal destek kişiye değer verildiğinin, yaşanılan acıya saygı duyulduğunun, acıya ortak olunduğunun, paylaşmanın, sevgi ve empatinin ifadesidir. Travma sonrası yetersiz ya da uygunsuz tepkiler verdiği konusundaki düşüncelerinin değişmesine yardımcı olur. Travmaya uğramış kişilerin yaşadıkları deneyimle ilgili olarak kendilerini ifade edebilmelerini ve böylelikle travma yaşantısının anlaşılmazlığının azalmasını sağlar. Hepsinden önemlisi de kişiyi beklenmedik ikincil travmalardan korur. Aynı zincirin parçaları olarak yaşadığımızı fark edebilmek ve yaptıklarımız ya da yapmadıklarımızla başkalarının yaşamlarını belirlediğimizi daha çok görebildiğimiz ve umursadığımız zaman bu insanlara yardımcı olabiliriz. Psikolog ve psikiyatrist yakınlarımla konuşuyorum son bir haftadır.
Hepsi hem bireysel hem de dernekleri aracılığıyla kurumsal olarak gönüllü çalışmaya hazır olduklarını söylüyorlar. Yüzyılın felaketini yaşayan Türkiye, bundan sonra artık yaralarını sarmak için çalışacak. Hep birlikte el ele verip önce bu felaketi doğrudan yaşayan, yakınlarını kaybetmiş, psikolojik ya da fiziksel zorluk yaşayan depremzedelere elimizden ne geliyorsa yapmalıyız. Devletimiz zaten milletle birlikte maddi olarak yapılması gerekenleri hızla yapmaya başladı. Ama daha uzun sürecek olan zorluk psikolojik iyileşme olacaktır. Bu sebeple öncelikle uzman doktorlar ve bütün millet olarak birlikte yaralarımızı sarıp kenetlenme zamanı. Deniz Baykal. otuz yıla varan meslek hayatımda röportaj yaptığım ilk genel başkandı Deniz Baykal. on iki Eylül darbesinde kapatılan C H P'yi bir avuç arkadaşıyla tekrar açtığındaki inancı neyse, siyaset yaşamının sonuna kadar aynı iddia ve inancı devam etti. Gerçek bir devlet ve siyaset insanıydı. Milli konularda siyaset ve ideoloji üstü davranmaktan hiç geri durmadı. Allah rahmet eylesin.